Türkmen halkının milli lideri Gurbanguli Berdimuhamedov, Arkadağ şehrine çalışma ziyareti gerçekleştirdi. Şehrin ikinci etabındaki tesislerin inşası hakkında bilgi alan Türkmen lidere, projelerin hayata geçirilmesinde elliden fazla yerli şirketin yer aldığı ifade edildi. Arkadağ şehrinde yenilenebilir kaynaklardan elektrik üretimi ile su geri dönüşüm sistemlerinin uygulanmasına yönelik projelere hibe fonu sağlanması amacıyla finans kuruluşlarıyla çalışmalar sürdürüldüğü aktarıldı. Ziyarette Türkmen lidere Ahalteke Atları Caddesi projesi sunuldu. Proje hakkında bilgi veren yetkililer, Türkmen halkının milli gururu olan ünlü Ahalteke atlarının heykellerinin uygun noktalara yerleştirileceğini söyledi. Türkmen halkının milli lideri, Arkadağ şehrinde inşaatı devam eden camiyi de inceledi. Camide aynı anda otuz bin kişiye ibadet imkanı sağlanacağı ve kadınlara özel beş bin kişilik ayrı bir bölümün yer alacağı ifade edildi.